Herkese merhaba. Yeni bir kolonya derecesi ölçüm videosunda birlikteyiz. Bu videoda farklı bir kolonyamız var. Emek kolonya yetmiş derece, ancak böyle hassas ciltler için olduğu belirtilen böyle çocuklar için kullanılabilir bir kolonya ifadesi var. Ee, hassas ciltlere uygun formülü ile emek kolonyası der. Cildi nemlendirici bitkisel gliserin içerir. Boya içermez ifadeleri var. Ee, yüzde yetmiş alkol olduğu iddia edilen, dermatolojik olarak test edilmiş id-, yani iddiaları bu yönde. Yine yüzde doksan sekiz virgül beş doğal kökenli içerik der ifadesinde bitkisel kökenli alkol ile üretilmiştir ifadesi var. Bitkisel kökenli olmayan alkol olup olmadığına dair hiçbir fikrim yok. Bildiğim alkol türleri bitkisel çünkü. Natürel papatya yağı içerir. Gliserin içerir. Boya içermez ifadelerini burada yine görüyoruz. Papatya kokulu ifadesi var. Bu biraz farklı bir kolonya ölçümü olacak. Ee, ebeveynlere yönelik, çocuklarda çünkü egzama gibi yoğun kullanımda hassas ciltlerde olumsuz etkisi olabiliyor. O yüzden bunu alıp ölçmek istedim. Niye üç tane? Çünkü bizim kabımız yaklaşık iki yüz elli üç yüz mililitre kadar alıyor. Bunlar yüz yirmi mililitre. Ee, birçok kolonyayı ölçtük. Onları şuraya bir yere bırakıyorum bu süreçte. Merak eden farklı marka kolonya ölçümü kanalda var. Liste olarak da yukarıya bıraktım. Ee, bu bir dansimetre. Bu seksen derece normalde ölçüyorum. Genelde bunların yetmiş derece, yani yüzde yetmiş alkol içermesi gerekiyor üzerindeki ifadeye bakılırsa. Bu dansimetrede yüzer vaziyete geldiğinde bize yetmiş seviyesini vermesi gerekiyor. Şu an hemen hemen yüzüyor ama biraz daha ilave etmem gerekiyor. Net bir sonuç alabilmek için. Evet. Emek kolonya. Dediğim gibi çocuk kolonyası, bebek kolonyası diye ifade etmişler, belirtmişler. yetmiş derece diyordu. Fakat yetmiş beş, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, bence yetmiş beş derece falan civarlarında çıktı.
Çünkü tam ortada. Yani yetmiş de değil. yetmişin üzerinde, yetmiş ile seksen arasında bir yerde. yetmiş derecenin üzerinde çıktı. Ee, belirtildiği gibi ise eğer alıp denenebilir. Hassas ebeveynler çocukları için özellikle kullanmak isterler ise gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirler. Derecesi yönünden diğerleriyle ilgili bir ölçüm veya analiz laboratuvar ortamında yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Onlarla ilgili bir şey söyleyemeyeceğim ama yetmiş derecenin üzerinde bir kolonya gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Peki bu videoya özel bir, normalde biliyorsunuz kokusu, esansı, keskinliği ve benzeri şeylerle ilgili yorum yapmıyorum. Haksız rekabet olmasın diye. Bu ama spesifik bir durum. Yine değerlendirmeyi ben yapmayacağım. Şöyle bir konuğumuz var. Toprak Hanım. Bir bakar mısınız nasıl olduğuna kolonyanın? Bakalım beğenecek misiniz?
Hmm, güzelmiş.
Beğendiniz mi?
Hı hı.
Kullanır mısınız?
Kullanırım.
Peki efendim. Teşekkür ederiz değerlendirmeniz için. Dediğim gibi Emek Kolonya'nın ölçümleri bu şekildeydi. Ee, yorumlar kısmından marka önerisi, kolonya markası veya içerikle ilgili farklı içeriklerle ilgili yorumlara, yorum kısmına tavsiyede bulunmayı esirgemezseniz sevinirim. Videoyu beğenmeyi, beğeninizi abonelikle taçlandırmayı esirgemezseniz çok sevinirim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.